Bu numara için bana tam bir deste değil, deste içerisinden sadece dört tane kart lazım olacak. Ve bu kartlar spesifik kartlar olsun istedim. Dolayısıyla Maça As, Maça iki, Maça üç ve Maça dört bu işin en güzel adaylar olacaktır. Destenin geri kalanıyla herhangi bir işim yok. Ve şu kartlarda da herhangi bir anormallik olmadığını numaranın başında size göstermek istiyorum. As iki, üç ve dört olduğunu söyledik. Destenin geri kalanını topladık. Kutuyu da şöyle aldığımızda numaraya başlamaya hazırız. Destenin geri kalanını da koyduktan sonra As'ın bir sayılacağını söyleyeyim. As iki, üç, dört burada ve ikiyi en üste koyarak numaraya başlıyorum. Desteği bir kez döndürdüğümde As ters dönüyor. Desteği tekrar döndürdüğümde iki ters dönüyor. Desteği bir kez daha döndürdüğümde tabii ki maça üç ters dönmüş oluyor. Desteği son bir kez ters döndürdüğümde ne olmuş olacak? Maça dört tabii ki ters dönmüş olacaktır. Ama kağıt üzerinde bu iş çok da mümkün değil. Dolayısıyla şöyle bir tane flick attığımda asla herhangi bir kartın ters dönmediğini, bütün kartın ön yüzünün açık olduğunu görmüş oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Daha önceden bir kart numarasını yapabilmek için her zaman full bir desteğe ihtiyacımız olmadığını, otuz iki kartla, on altı kartla, sekiz kartla, dört kartla, hatta iki kartla bile kart numarası yapabileceğimizi söylemiştik. Bu doğrultuda birkaç tane az kart sayısıyla yapılan numara paylaşmıştık. İşte yirmi yedi kartla, on altı kartla yapılan numaralar paylaşmıştık. En sonunda sekiz kartla yapılan Devil's Elevator numarasıyla sizlerleydim. Bugün de belki de dört kartla yapabileceğiniz en efektif ve en güzel numaralardan biri olan Revolver'ı size öğretiyor olacağım. Tabii ki bunu dünyanın en tatlı destesiyle yapmak istedim ve Playing Cards Created by Children'da performansı sergiledim. Numara otuz beş kırk saniye içinde performansı yapabileceğiniz çok etkileyici bir numara. Şimdi zaten sırlarını beraberce öğreniyor olacağız. Önce benim perspektifime geçiyoruz. Daha sonrasında bu güzel impromptu, yani ön hazırlık gerektirmeyen numara nasıl yapılıyor hep beraber öğreniyoruz. Numaranın herhangi bir dizilimi vesaire olsaydı buna da ayrı bir parantez açmamız gerekecekti ama dediğimiz gibi ön hazırlıksız bir numara ve arkadaşlarınızdan deste alıp o anda bile numarayı yapabilirsiniz. Şimdi dört tane kart lazım. Burada maç as, maça iki, maça üç ve maça dört kullanmak mantıklı. Ama siz istediğiniz dört kart da kullanabilirsiniz. İsterseniz iki, dört, altı, sekiz kullanın. İsterseniz on, Jack, Queen, King kullanın. Bunu size bırakıyorum. Desteğin geri kalanıyla işimiz yok gibi gözüküyor ama burada ufak bir hile yapacağız. Kutuyu kaldırdım ve burada dört tane kart olduğundan bahsederken yapacağınız şey pinky pull up dediğimiz şu hareketle herhangi bir tane kartı kaldırmak. Bu hareketten double liftlerde falan aşina oluyor olmamız lazım.
Çok kullandığımız bir hareket double lift vesaire yaparken, dolayısıyla burada da işimize yarıyor olacak. Şu dört kartı seyirciye gösterip seyircinin dikkatini bu dört karta çektiğimizde bir tane kartı şu şekilde kaldırıp bu kartları eklemeye hazır hale getiriyor olacağız. Ve bunu şöyle casual bir şekilde yapmamız lazım. Desteğin geri kalanından kurtulup beşinci kartı, alakasız bir kartı en arkaya alıp bunu da tabii ki flash vermeden yapabiliyor olmamız gerekiyor. Şu anda burada beş tane kart var. Seyirci tabii ki bunu bilmiyor olacak. Maç ası çekiyorum. ikiyi çekiyorum. üçü çekiyorum. Burada dört ve arkasında var olduğunu sadece bizim bildiğimiz kart kalıyor olacak. Daha sonrasında sıralı bir şekilde benim, aynı benim performansla yaptığım şekilde gidebilmesi için üçü koyuyorsunuz en alta, ikiyi en üste ve ası da en alta koyarak numaraya başlıyorsunuz. Yani diziliminiz esasında şu şekilde. Şu kartın varlığından tabii ki seyirci haberdar olmayacak. Daha sonrasında desteği bir tur çeviriyorsunuz. bir, iki, üç kart çekeceğiz. Burada bir tane double var aslında. Seyirci bunu bilmiyor ve şunu maça as sanmış olacaktır. Daha sonrası şuradaki double'ı diğerlerinin üzerine kapatıyorum. Her turda aynı şeyi yapacağım ve peri tekrardan çevireceğim. bir, iki, üç tane kart çekiyorum tabii ki. Yine burada bir double var. Seyirci şu kartı bu sefer iki zannediyor. iki aslında en arkada. Kapattım. Tabii ki flashlamadan kapattım. Tekrardan çevirdim. bir, iki, üç tane kart çekiyorum. Aslında her turda sürekli aynı şeyi yapıyorum. Ama tabii ki buna da güzel bir pratik gerekiyor. Yine gösterdim herhangi bir anormallik olmadığını. Aslında üç en arkada. Kapattım. Son kez çevirdik. Hangi kartın ters döneceğini soruyoruz. Seyirci tabii ki dört diyor. Ve dördün ters döneceğini, daha doğrusu ters dönmüş olduğunu gösteriyoruz. Burada son adımda yapmanız gereken şey şu double'ı buraya kapatmak yerine şu kapalı kartı en alta almamız lazım. Çünkü numaranın sonunda dört kartın da ön yüzünün açık olduğunu göstereceğiz. Dolayısıyla şu kapalı kartı en arkaya alıyorum. As ve üçü en öne alıyorum. Bir tane flick atıyorum. Burada parmağınızla şıklatabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Fark etmez. üç, as, ikiyi çekiyorum. Burada tabii ki dört var. dördün arkası da bizim gizlediğimiz kart olmuş olacak. Burada numarayı bitirmek için benim aklıma gelen en iyi şey şu. Size de bunu uygulamanızı tavsiye ediyorum. Bu dört kartı alıp destenin üzerine koyup deste yakınlarda bir yerde olsun. Desteği şu şekilde açtığınızda delillerden kurtulmuş oluyorsunuz. Ve bu dört kartta herhangi bir anormallik olmadığını göstererek numarayı bitirebilirsiniz. Bunu çok hızlı bir şekilde yaparsanız seyirci şu şüphelendiği karta hiçbir zaman ulaşamadan numarayı tamamlamış olacaksınız. Revolver bu şekildeydi. Yani bir iki günlük çalışmayla öğrenebileceğiniz basit seviye bir numara. Yani bir tane hareket var zaten. O beşinci kartı, dört kartını ilave et, et, etmek, arkasından da üç kere aynı senaryoyu gerçekleştiriyor olacağız. Numara bu şekildeydi. Kolay bir şekilde öğrenip arkadaşlarınızı, sevdiklerinizi şaşırtabileceğinize eminim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım numarayı anlatımımı ve genel olarak videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz.